Sokağa çıkma yasağına aldırış etmediği gibi ehliyeti de yoktu. Araç muayenesi de olmayınca öyle bir ceza kesildi ki aracından pahalıya geldi.
Bize dürüst olacaksın.
Abi şimdi araba kabını.
Bak burada kaldım diyorsun.
Aynen abi.
Fırına gidiyorum diyorsun.
Ekmek alıp
Sarılarda ikamet ediyorum diyorsun.
Ne dediyse olmadı, ceza almaktan kurtulamadı.
Akşam 12'den önce televizyonlarda İçişleri Bakanımız anons etti mi? Edildi.
yatıyordum abi ben.
Antalya'da otomobiliyle dışarı çıkan genç sürücü denetime takıldı.
Muayenesi yok mu?
Önce fırına gittiğini söyledi, sonra da başka bahanelere sığındı.
Bize dürüst olacaksın.
Abi şimdi araba kabını.
Bak burada kaldım diyorsun.
Aynen abi.
Fırına gidiyorum diyorsun.
Ekmek alıp.
Sarılarda ikamet ediyorum diyorsun.
Ama polisi ikna edemedi. Sokak yasağını ihlalden dolayı 3150 lira para cezası kesildi. Ehliyeti olmadığı için de 2473 lira para cezası uygulandı. Arabanın muayenesi olmadığı için ve ehliyetsiz kişiyi arabaya vermekten araç sahibine de 3150 lira daha ceza kesildi.
Muayenesi yok mu?
Yani ehliyetsiz sürücünün ihlalleri toplam 8694 liraya mal oldu.